Şu işin peşini bırakmadın gitti Güzide ya. Ne inat varmış sende ya. Bir de ebe çıktı başımıza. Bir de... Bu ne ya? Mektup yazmış bir de. Gerizekalı. Zekalı. Allah'ın köylüsü. Bir de mektup yazmış. Yıl kaç olmuş? Mektup yazıp kapıya bırakıyor. Bir de şiir gibi yazmış. Sen otuz yıllık sevgilini sakla, yalanlar söyle. Sonra cafcaflı kelimelerle Güzide seni affetsin. Yer mi lan Güzide bunları? Gerizekalı. Gerizekalı.
Güzidem, sen benim bu dünyada başıma gelen en güzel şey. Ruhumun yıllardır aradığı eksik parçamdın. Varlığınla tamamlandım. Ama kıymetini bilemedim. Ruhumu sana yaraşır dürüstlükle taşıyamadım. Gözünden düştüm. Paramparça oldum. Senden bir defa daha bu parçaları toplamanı isteyecek yüzüm yok. Emeğine değmediğimi biliyorum artık.
Umarım en azından sen beni bir gün affedersin. Çünkü ben kendimi hiç affetmeyeceğim. Gidiyorum Güzidem. Sana dert olmayacağım bir yere gidiyorum. Bu satırları gözlerine bakarak vedalaşacak cesaretim olmadığından yazıyorum. Elveda. Bu şehri, her şeyi ardımda bırakacağım ama sana olan aşkım kalbimde son nefesime kadar benimle kalacak. Sezai. Çok erken bir sabaha uyandım. Tek başınaydım, tek başına. Zamansız karanfiller taşıdım. Kim duyar? Kim duyar kokusunu? Buraya ben yürüdüm. Kimsenin suçu yok. Adımlarımdan belli. İflah olmam, çok beterim. Koynuma zümrüdü anka saklanmış. Kim görür? Kim görür kanadını? Çok geç oldu gökyüzünü fark etmem. Kendimi ezberledim onca mısra içinde. Hükmümü kendim verdim. Kime ne? Kim kırar? Kim kırar kalemimi?